Düşman göster. Gelsin.
Konuşma, konuşma.
Hey. Tamam da.
Sen yine ben konuşacağım. Hayırdır kardeş? Bize yanlış mı yapılıyor burada ha? Alırım hepinizin tozunu ha. Dal lan buradan. Hayır. Hı.
Erdem, bundan sonra benim adada yürüyüşüm değişti.
Baba yakarım ortalığını diyeyim babuş.
Yakarım canını.
<laughs>
Bundan sonra bana kokonat değil kebap getireceksiniz.
Yapabildiğimin en iyisini koştum. Ee, üç saniye.
Çırptım çırptım karıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım. Kimse kim... Sporcu geçmişi var ama benim sporcu geçmişim yok. Ben bunu mental olarak yapabiliyorum. Mesela Burak'ta o.
Ki ben iki kere karıştırdım diye ben yaptım pilavı. Ben de pilava baktım, ben de yaptım o zaman.
Başladı.
Başladı.
Başladı başladı.
Kütüphane tadındasın ama yani biraz.
Arkaya doğru çok
Acun Bey'e keşkül yaptım.
Tamam, güzel o güzel.
Sütlaçgil ailesinden. Ben neyim?
Delisin.
Ay deli değilim ben. Delirttin beni lan.
Ve şimdi alkışlar.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak mükemmel anlatıyorum diyor Murat.
Tatlımın çok iyi olacağını anlayan Somer Şef beni sabote etmeye çalıştı.
Keşkülün konu nasıl? Gittikçe koyulaşıyor mu?
Keşkülün şeyi iki buçuk litre diye yarısını ben buna döktüm ki çabuk toparlansın diye.
Tamam doğru.
Hepsini kullandım tutsun diye. Aa bitti.
Tamam bunu oğlum bir dur ya. Tüh, olmadı ya.
Hayır zaten ya.
Onu ya.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Pıhtılaşma var mı?
Yok şefim. Ben buraya kendimi mental olarak da fiziksel olarak da hazırlayıp geldim.